Akşam e, on bir onda e, Yalı mevkiindeki polis karakolunun önünde bir cüzdan buldum.
Bartın Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personeli Turan Karamazak sokağı temizlediği sırada yolda cüzdan buldu. Karamazak cüzdanı vakit kaybetmeden Zabıta Müdürlüğü'ne teslim etti. Zabıta ekipleri bulunan cüzdanın Derya Toksöz'e ait olduğunu tespit etti. Derya Toksöz'ün Hasan Sabri Çavuşoğlu Okulu'nda aşçılık yaptığı öğrenildi. Cüzdan sahibinin çalıştığı okula gelen zabıta ekipleri ve Turan Karamazak cüzdanı sahibine teslim etti. Derya Toksöz kayıp cüzdanı kendisine ulaştıran Turan Karamazak ve zabıta ekiplerine teşekkür etti. Temizlik personeli Turan Karamazak, Yalı mevkiinde polis karakolu önünde bir cüzdan buldum. Kimliğine baktım ve Derya Toksöz'e aitti. Başkanımız ve müdürümüze haber verdik. Cüzdan sahibi Derya Toksöz, Hasan Sabri Çavuşoğlu Okulu'nda aşçıymış. Biz de ona cüzdanını teslim etmek için buraya geldik dedi.
Kimliğine baktım. E, Derya Toksöz diye bir bayan aitti. O anda başkanımız geldi. Başkanımız ne buldunuz diye sordu. Ben de başkanım cüzdan buldum. E, kafeleri sorduk ama kimse sahibi çıkmadı. E, sonra müdürümüz aradı, temizlik müdürü, müdürümüzü. E, sonra e, zabıta müdürümüzü aradı. E, te, e, evraklarıyla beraber teslim ettik. E, işte okulumuz Hasan Sabri Çavuşoğlu'na geldik. Oradaki bayanmış, aşçı. E, ona teslim ettik.